Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum. Biliyorsunuz koronavirüs diye hastalık yayıldığı için işlerimiz çıktı. Video çekemedim. Arkadaşlar size oyunun en gizemli şeyini göstereceğim. Bunu siz de yapıp fotoğrafınızı çekip de yapabilirsiniz. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Polis deyin arkadaşlar. Polis'a girdik. İsmi geldik. Burada ister impostor yapın yapmayın. Ben impostor yapıp vent'ten gitmek istiyorum. Size kalmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geldik. Hiçbir şey görmüyorsunuz değil mi? Böyle geliyorsunuz katil olduğunuzda buraya giriyorsunuz. Biri öldürüp ya da normal kaçmak için bunu yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar şu ortadaki tuvalette şurada gördüğünüz gibi bir birisi var arkadaşlar. Orada saklanmış bir beyaz beyaz karakterimiz var. Siz de buraya gelip ortadaki yeri şu kapının arasında ona bakıp fotoğrafı çekip ve yaklaştırıp görebilirsiniz. Ben şimdi yapmıyorum. Fotoğrafı çekmiyorum. Size kalmış o iş. Evet arkadaşlar. Bir tane daha bug'ımız vardı. Şimdi arkadaşlar aynı yere geliyorsunuz. Şuraya geldik. Normalde gördüğünüz gibi vent aklında yürür aklar. Ama eğer buradan böyle yaptığınızda gördüğünüz gibi buradan çıkıyor, buradan aklıyor. Ama böyle hareket edip yapsam böyle yapar, böyle yapsam yine yapar ama tam şurada arkadaşlar. Bu diğer ventler için geçerli mi bilmiyorum. Mesela bunun için geçerli mi bilmiyorum. Eğer geçerliyse çok iyi bir şey. Şurada çekelim. Evet, atlıyoruz. Geçerli değil. Evet arkadaşlar, geçerli değilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar kılıç değil de duvar değil de gelip gördüğünüz gibi buraya gelip duvardan geçme aklını buldum. Buraya geliyorsunuz, şöyle şöyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada açıklık var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve böyle yaptığınız zaman bir anda bir anda böyle Geçecek. Ben bile problem değilim. Hala bilmiyorum. Arkadaşlar ben de o zamana kadar çok yaparak söylüyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu herkes biliyordur umarım. Uzaktan bayağı uzaktan report edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an report tuşu taşı çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi çalışıyor. Ve arkadaşlar yukarı aşağı sağ sol yapın. Ondan sonra da olur. Biz arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan bile report edebilirsiniz. Tam buradan. Arkadaşlar buradan kendi kararınız nedense işlemlerinizi bilmiyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, impostorlar, impostor olmak istiyorsanız ve Minecraft'ta mod istiyorsanız aynı şey için geçerli. Görüşürüz.